Gardiyan Bey biz sizdendik ama ne durun yapmayın.
Gardiyan Bey, biz sizdendik.
Bağlamayın lütfen. Aa, Asel kaçsana. Ah. Ah. Asel kaç. Bari beni kurtarsaydın. Arkadaşlar Asel kaçtı, ben kaldım. Beni kurtarmadı. Gıcık Asel. Asel'i çok seviyorum. Çaktırmayın. En sevdiğim arkadaşım o. Oh. Asel. Kurtar beni. Asel yok.
Hadi görüşürüz baba. Oraya gençler.
Saklanıyoruz.
Gardiyanlar geldi.
Şimdi de buraya bağlandı.
Ben gardiyan. Ne işiniz var sizin burada? Hmm, sizin hapiste olmanız gerekiyordu. Bunun bir cezası olacak. <laughs> Tamam hadi. Devamı yok ha, beklemeyin devamını.
Arkadaşlar.
Merdivenlere çok dikkat, tamam mı?
Tamam.
Aman oğlum. Aa, oraya girmeyin bak, sakın, şişeler var, vallahi devrilir.
Tamam o zaman.
Oraya girmeyin, yukarıda.
Yukarıya çıkalım artık. Elhamdülillah.
Gardiyanlar geldi az önce. Gördüğünüz gibi. Ay.
Tamam saklan. Geliyorlar, saklan. Sen oradan buraya.
Gel gel.
Ya saklan. Gel gel.
Oo, gerçekten hareket etti orası. Gerçek miydi? Evet. Evet arkadaşlar, acaba
Gardiyanlar dışarı.
gardiyanlar bizi galiba bir adaya götürecek. Bir ada bir adada.
Asel yalan atıyor. Ben duydum. Bizi hapishaneye koyacaklar. Sonra adaya götürecekler. E, ondan sonra terk edildiğince bir şehire bırakacaklar.
Bizi Brawl Stars adasına götürecekler. Orada galiba öleceğimizi düşünüyorlar. Brawl Stars oynayan kişiler bizi öldürecek.
Ama ölmeyeceğiz.
Ama ölmeyeceğiz.
Gardiyanlar koy.